Başladı değil mi? Arkadaşlar şimdi çok araştırmalarıma rağmen yeni bir makine aldım. Şöyle ASSUR marka bir marka, tamam mı bu? ASSUR marka bir cihaz, bir makine. Biz ağır sanayi iş yapıyoruz. Beni de çek ama. Ağır sanayi işi yaptığımız için biz burada forklift tamiri de yapıyoruz. Şimdi ilk denemem olacak. Şimdi bu forkliftin arka dingildeki şeyleri, şu bijonları bir deneyelim bakalım. Makineyi de tanıtayım. 21 voltmuş bu makina. <clears throat> Ne yazıyor burada? 800 Newton metre tork diyor. Bir deneyelim bakalım. 24 lokmamızı taktık. Şuradan bir <clears throat> deneyelim. Şuradan 1, 2, 3, 4 kademe var şurada. Ben bir kademeye alıyorum. Yani en zayıf kademeye. Şuradan bir deneyelim bakalım. Şu an açıyorum. Çıkardım. Ama sanırım bunların da dişleri daha önce hasar görmüş herhalde. İlk defa açtığım için böyle bir zor oldu. Şimdi şuradan bir daha deneyelim. İşte. Çatır çatır söküyor. Kademeyi arttırayım. 4 kademeye aldım. En son kademeye, en şeye hızlısına. Bir daha deneyelim bakalım. Dördüncü kademede daha bir seri söküyor. Daha kuvvetli söküyor. Şimdi ben bunu yerine takayım. Şimdi şuradan herhangi bir tanesini tekrar deneyelim bir. Şunu deneyelim mesela. İşte söktü. Bir daha şimdi takalım bunu yerine. Ondan sonra sizin için bir tane daha deneme yapacağım. Şurada alttakilerden bir tanesini takacağım. Şunlardan bir tanesini sökeyim mesela. Şunu. İşte söktü. Ama cıvata ateş gibi oldu.
İlaçlı.